on bir on iki bin yirmi beş günlerden cumartesi Osmanlı diğer adımla reyhan şerbeti yapacağım. Malzemelerimi hazırladım. Malzemelerim burada. Ee, sularım da burada. Farklı yapılışlar var. Ben farklı yapıyorum. Herkes farklı yapıyor. Ama benim yaptığım gayet güzel oluyor. Şimdi sularımız kaynadı. Dinlenmiş su. beş litre, dört litre. Ee, burada bahçemden topladığım reyhanlar var. Kendi bahçem. Kendim yetiştiriyorum. Organiktir. Uzun zamandan beri bunu yapıyorum. Tabii bunun yanında başka şeyler de yetiştiriyorum. Ee, bahçemdeki videoları da daha sonra götüreceğim. Şimdi burada e, bir dört litreye ayırdım. E, yaklaşık on on beş tane karanfil. Burada da bir on on beş tane karanfil. E, limon tuzu, limon tuzu bir tencere, bu dört litreye. E, tarçınlarım var. Bu bir tencere, bu bir tencere, bu dört limanda e, bir tencere, bu da bir tencereye. Ve kesinlikle tahta kaşık kullanmayı öneriyorum. E, malzemelerimizi şimdi e, işleme başlayacağım. E, şimdi sularımız gördüğünüz gibi kaynadı fokur fokur. Bu su kaynamaya başladıktan sonra, yani bu beş litre olarak ben e, ölçek. Bu da beş litre ama ona göre de ölçeğini ayarlayacağım. Sularımız kaynadı. Kaynama başladıktan sonra bir on on beş dakika daha kaynattım iyicene. E, on on beş dakika kaynadıktan sonra altını kapatıyorum. İkisini de altını kapatıyorum. Altını kapatıyorum. Ee, burada şimdi reyhanlarımızı hazırlayacağım. Ben malzemelerimi tencerenin yanına çekip tekrar videoyu durduğum yerden devam edeceğim. Devam. Evet, reyhanlarım burada. Malzemelerimi buraya koydum. Ee, şeker iki bardak, e, beş litreye. İsteyen bir bardak da koyabilir, isteyen üç bardak da koyabilir. Tatlı veya kıvamını kendi de ayarlayabilir. Ben e, iki ölçekte buldum. Şimdi bu e, kaynattığımız suları kapattıktan sonra reyhanlarımızın bir bölümünü alıyoruz. Bunlar yıkandı, temizlendi. Bugün toplandı daha. Şöyle suyun üzerine şöyle yavaşça bırakıyorum. Şimdi bir parçasını bunu alıyorum. İkiye böleceğim. Ee, bunu da buraya koyacağım. Ondan sonra bir miktarını da buraya koyacağım. Yani elim buna alıştığı için, devamlı yaptığım için hemen hemen ölçeğini az çok biliyorum. Bunu da buraya koyacağım. Mis gibi de şu anda e, kokuyor. Oh. Vallahi. Şimdi bunları da buraya koyacağım. Bir günde bunu da buraya koydum. Şunları da aldım. Şimdi bunları da buraya koydum.
Şimdi reyhanlarımızı buraya koydum. Gördüğünüz gibi şuradaki e, tarçınlarımı aldım. bir, iki, üç, dört, beş tane kaydım. Şuradaki limon tuzlarımı aldım. Aslında ikinci limon tuzu atmam lazım. Bunları da buraya attım. Limon tuzu. Limon tuzu rengini vermesi için çok da fazla değil. Yarım çay kaşığı da ölçek olarak yeter. Diğer tarçınlarımı da buna koyuyorum. Evet. Karanfillerimi koyuyorum. Diğerini de buna koyuyorum. Şimdi limonlarımı koyuyorum. iki, üç, dört. dört de buna limon koyuyorum. Çok faydalı bir bitki. Şimdi bunu takta kaşıkla şöyle aslında kendi ailede şey yapabilir bu. Bu birazdan rengini verecek. Şöyle bir kere de karıştırsak yeter. Sığın değil. O da yani şöyle hafif bir şekilde bakın daha, daha şimdiden rengini verdi, görüyor musunuz? Yani ne kadar organik. Daha şimdiden rengini verdi maşallah. Şimdi ben buna e, iki kaşık da şekerimi koydum. İki bardak da o birine koyacağım. Tamamdır bu. Malzemeler bu. Burada yaklaşık beş dakika. Şöyle bir kere yeter. Şu an bu yaklaşık yarım saat, kırk dakika, duruma göre bir saat bekleyecek. İyicene kendini çekecek. Ee, çektikten şerbet olduğu zaman tekrar ee, şerbet olarak göstereceğim. Zaten hemen de rengini verdi. Görüyorsun. Maşallah. Çok şifalı bir bitki. Ben şimdi devam diyeceğim buna. Dinlenmeye bıraktım. Abi, ılıyana, biraz ılıyana kadar, yani elin dayanabileceği noktaya geldiği kadar ılıktan sonra e, boşaltılıp içindeki malzemeleri yani süzülüp e, sonra iyicene soğuduktan sonra da dolaba koyarak soğuk içilmesi tavsiye ederim. Şöyle bak şimdiden göstereyim. Bak şimdiden olmaya başladı, görüyor musun? Kıpkırmızı. Maşallah. Şifa. Osmanlı Reyhan şerbeti. Afiyet olsun. Devam. Ya. Bunu nasıl kendime çevireceğim onu da bilmiyorum tabi.